Da bir başarı yakalamış, başarı hikayesi oluşturmuş bir isim. Misafirimiz Ali Tuncer Bey. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok şükür. Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Ben Ali Tuncer, Uşak doğumluyum.
Evet.
Burada doğdum, burada büyüdüm. Aslen bazen sorarlar köyün neresi vesaire. Köyüm vesaire yok. Merkez doğumluyum. Atalarımız muhacir, Rumeli muhaciri.
Evet.
Ama ben de babamla dedem de burada doğmuş büyümüş bir insan. Ali Tuncer kim diye sorarsanız aslında şöyle çok başarı hikayelerini ararken aslında ya da bir başarı hikayesine ulaşırken insanlardan tuhaf şeyler isterler. Hani çöplüklerden çöp topladık.
Evet.
Efendim mesela şuralardan geldik, yırtık ayakkabı giydik vesaire vesaire.
Hadi acı hikaye böyle hani böyle.
Evet, bir acı hikaye. Tabii ki öyle bir acı hikayem yok. Babam belediyeden emekli. Haldun Tuncer işçi emeklisi, annem ev hanımı.
Evet.
Tabii ki biz öyle ayakkabılarımız yırtık da büyümedik. <laughs> Zor eğitim, zor şartlardan da geçmedik. Çocuk yaşlarda çalıştırılmadık da. Ama tabii ki yani öyle zengin ya da <clears throat> servet sahibi bir ailede de büyümedik.
Orta düzey diyelim.
Orta düzeyde bir ailede. Karnımız doydu. Allah onlardan razı olsun. Ben normal ilkokul, ortaokul bitirdikten sonra Sağlık Meslek Lisesi'ne, Ulubey Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ne başladım. Acil tıp teknisyeni olarak.
Evet.
4 yıllık bir eğitimin ardından mezun oldum. Günün şartları, zamanın şartları, 2015 mezunuyum. Zamanın şartları atanamadık. Her Türk genci gibi.
<laughs> Evet.
İmkanlar olmadı. Baktım ki olmuyor. Benim her zaman bir girişkenliğim vardı. Ben lise okurken de aynı şekilde hep böyle bir ticarete, hep babadan, anneden ya da dededen. Genelde benim ailem bürokrattır. Herhangi bir ticaret geçmişi bir olan bir ailede büyümedim. Ama benim bir hevesim vardı. Yani ben seviyordum. Severek yaptığım bir şeydi. Lise zamanlarında da ufak tefek böyle kendi çapımda ticaret yapmışlığım vardı. Liseden mezun olduktan sonra baktık ki sağlık meslek, yani görevimle ilgili, acil tıp teknisyenliğiyle ilgili yapabileceğim bir iş yok. Ne yaparım, ne ederim? Laf olsun diye söylemiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum açıkçası kendimi tanıtma noktasını. 10 tane işe girdim tam. 10 tane farklı sektörde 10 tane farklı iş yaptım. Onun da battım. <laughs> Yani kendi çapımda tabii ki o zaman battı dediğimiz rakamlar cebimizde olan rakamlar kadar eksiden girdik.
Ya tabii ki yani.
Olmayan bir şeyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Ardından bugünlere geldik. Aradan ne kadar süre geçti? Yani tekstilciyim bu arada, onu söylemeyi unuttum, çok özür dilerim. Tekstil işiyle uğraşıyorum şu anda. Tekstile başlamamla şu anki süre arasında bir 10 sene geçti. 10 sene nasıl geçti ya da 10 seneden öncesi diğer işler nasıl geçti? Diğer sektörlerde neler sergiledim? Çok uzun hikaye tabii, anlatması zaman vakit alır. Şu an bu noktadayız. Dersek ki evet bir başarımız var ortada. Sağ olsunlar çevreden de başarılı olduğumuzu hani söylüyorlar. Kendi açımızdan hala da bir başarı elde ettiğimizi düşünmüyorum ama Bir şeyler yaptık. Programın da amacı Uşak, evet. Uşak şehri, Uşak'ın insanları. O yüzden bir şeyler yaptığımıza inanıyorum.
Ya ben sizi ilk TEDx Atapark'taki konuşmanızdan tanıdım. Bak, gerçekten bir özgüvenle çıktınız sahneye. Hatta ben halde TEDx'in konuşmacılarından falan diye düşündüm. Sonradan firma ismini tanıtınca ya güzel bir başarı hikayesiydi. Yani bir hep işte az önce girişte de bahsettim.
Evet.
Biz şehir olarak hep dert yanarız işte. Hatta çok sanayicimiz mesela tekstilci çok dostumuz var. Mesela muhabbet ederiz ya bak üzerine giydiğin gömleğin ipini ben üretiyorum. O giydiğin pantolonun bu markanın pantolonun ipini ben üretiyorum diye övünürler ama ya bu Uşak'la hani sınırlı kalıyor. Ya marka çıkaramadığın zaman hep yan tedarikçi oluyorsun. Ve orada kalıyorsun. Ya siz aslında burada bir ciddi bir girişimcilik yapmışsınız. Bir marka oluşturmuşsunuz. Birçok sektörde aslında bir örnek olabilecek bir durum. Siz ne iş yapıyorsunuz? Bunu anlatabilir miyiz?
Aslında şöyle <clears throat> dedim ya, genel anlamda tekstil işiyle uğraşıyoruz. Fakat tekstilin, yani Uşak standartlarındaki tekstilin biraz dışındayız. Biz biraz farklıyız. Hani az önceki konuşmamın yani başarı hikayesinin başına dönersek aslında beni de destekleyen çok fazla insanlar oldu. Şöyle anlatmak isterim ki 2019, özür dilerim, 2017'de tam olarak artık ne yapacağımı bilmez haldeyken, hani dedim ya 10 tane işe girdim, 10'unda da battım. Evet. Tam olarak artık ne yapacağımı bilmezken, eksilerdeyken, artık eksilerin eksi sıfırda değil, eksilerin eksisindeyken ne yapacağımı bilmezken şunu söyleyeyim İbrahim Bey size. Bir insan bir insanın hayatına boşuna girmez. Ben buna hep inanırım. Bakın sizinle tanışmam, diğer çevremdeki tüm insanlarla tanışmam hiçbiri tesadüf değil. Hepsinin uzun vadede size bir dönüşü oluyor.
Ya mutlaka.
2015'te ablamın bir iş arkadaşı vardı. Aslında dığdısının dığdısı deriz ya. Ablam burada sosyolog, Uşak'ta görev yapıyordu o zaman için. Bir arkadaşı vardı kurumdan, kendi kurumundan. Onun da bir arkadaşı vardı. Sadık Saymalı ismi. Onun vasıtasıyla ablam tanışıyor. Ablamın vasıtasıyla da Sadık Saymalı ile ben tanışıyorum. Evet. Sadık abi rahmetli vefat etti 2020 yılında trafik kazasında. Mekanı cennet olsun. Genç yaşındaydı daha.
Allah rahmet eylesin.
Onunla bir tanışmam oldu. Oturma, kalkma, sohbet, muhabbet. Arkasından tabii ne yaptın? O zaman daha çok gencim yani 18-19 yaşlarındayım. Ne yapıyorsun? Vesaire. Bu şekilde size anlattığım gibi hikayeleri anlattıktan sonra rahmetli bana dedi ki işte senle bir şeyler yapabiliriz aslında. O sırada Sadık abi ne yapıyor? Ufak tefek tekstil işleriyle uğraşıyor. Yani tamam bir firma var ama basit usul bir firma, kendi başına hiçbir şekilde yardımcısı olmayan, net bir yeri olmayan, bir ofisi olmayan, her şeyi fason yaptıran, tek başına her şeyle mücadele eden bir insan. Ama aslında hitap ettiği nokta şu anda bizim bulunduğumuz nokta aslında temizlik sektörü. Türkiye çapındaki temizlik sektöründe. Ufak tefek yerlere iğneleyici adımlar atıyor. İğneleyici noktalar veriyor.